Bu dönemde polen olan yere getirdik. Böyle kapalı yavruları elde etmek için. Tabii ki bunu yaparken de azar azar beslemeye devam ediyoruz. Şuruplukların içerisine azar azar şurup veriyoruz. Bu şurup nasıl şurup arkadaşlar? Arkadaşlar merhabalar. Ailenizin arıcılık kanalı Ömer Pakır'ın kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar arılarımızı yayladan indirdik. Artık bal sezonu bitti desek yeridir. Bir keçi boynuzu kaldı. Sonbahar hazırlıkları, yavaş yavaş kışa doğru gireceğiz. Bu dönemde neler yapıyoruz? Arılarımızın durumu nedir? Onları göstereceğim. Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar Antalya'ya arılarımızı hele şükür indirdik. Uzun süredir video çekemiyordum. Bazı özel işlerimden dolayı geç kaldık ama sizleri ihmal etmeyeyim dedim. Hemen yeni bir videoya başladık arkadaşlar. Tabi buna havayı sıcaklığı da etkiliyoruz. Farkındaysanız gün batımına doğru geldik. Telefon bile çalışmıyor. Şu an arıları görüyorsunuz. Çok yoğun bir şekilde kovanın önüne toplanmışlar. Bunun sebebi ne arkadaşlar? Hemen size göstereceğim. Bunun sebebi bu. Başımızın belası. Kimine göre zambır, kimine göre eşek arısı, kimine göre baş belası. Bu şekilde tuzaklar kurarak bunları yakalıyoruz ama malum kayalık alanda olduğumuz için bu arkadaşlar bizim peşimizi bırakmıyorlar. Ama bu sene malum biliyorsunuz kuraklık var. Kuraklıktan dolayı her canlıyı etkilediği gibi eşek arılarını da etkilemiş. Yoğun bir eşek arısı yok. Yoğun bir eşek arısı baskısı altında değiliz. Onu da söyleyeyim. Akşam vakti olduğu için arılara kovanlar, işçi arılar kovanlarına geri dönüyorlar. Yoğun arılar da bu şekilde önlerine bir kısmı savunma amaçlı, bir kısmı da kovandaki ısıyı dengeleme amaçlı. Buna Amerikalılar sakal diyor, biz salkım diyoruz. Yavru salkımları oluşturuyorlar. Arılarımız bu şekilde gölge bir noktadayız. Yakınımızda bir mısır tarlası var. Sen ne yapıyorsun? İşe yarıyor mu? Arkadaşlar elektrikli bir sinek öldürücü aldık. Eşek arılarına da uyguluyoruz. Tam etkili olmasa da hafif bir şok etkisi yapıyor. Şöyle bir göstersene. Şu alanda markayı göstermeyelim. Şöyle bir tane eşek arısı üzerine atabilir misin? Ölüsü var mı şurada? Şurada yerde vardır. Oradan koparacağım mı? Şimdi düğmeye basınca kırmızı ışık yanıyor. Oraya akım veriyor. Ben şarjlı aldım. Bulamadım bir tane. Orada var mı? Şöyle üstüne at bir. Bir niye ses çıkmadı?
Canlı olduğu için abi.
Canlı olma. Aa, ölüyken hiç etki etmiyor demek ki. Bir tane çat diye bir ses geliyor. Şunu yakalayabilecek misin bakalım.
O gitti. <laughs> Böyle bir ses geliyor arkadaşlar. Ah, yani çalıyla çırpıyla eşek arısı avlayacağız diye uğraşmayalım dedik. Böyle yapıyoruz. Eşek arılarla mücadele arkadaşlar Tarım ve Orman Bakanlığı'nın bilgisi dahilinde oluyor. Yani Tarım ve Orman Bakanlığı arıcılara eşek arısı mücadele dönemi var. Mücadele takvimi var. O döneme uygun olarak yapıyoruz. Karadeniz'de arıcılar şeyler var, vatandaşlar var bizleri takip edenler. Karadeniz'deki doğaya salınan bir böcek var. Buna çok benziyor. Bu o değil arkadaşlar. Bir fındığa zarar veren böceği yok ediyormuş. Bizim bölgemizde de zaten fındık yok. Muhtemelen o böcek de yoktur. Bu arılar baskın bir şekilde olduğu zaman yani bizim gerçekten başımızın belası oluyorlar. Arıcılar bilir. Bir tane kovan açalım. Ne durumda bakalım. Bana yardım eder misin abi? Sen avlanmayı bırak. Şu kovanı açalım. Şu kovanı geçenlerde açmıştım. Sakin de kıyafet giymedim. Saldırma yok. İskeleleri kurmadık. Çünkü ortalık maşallah hurdacı kaynıyor arkadaşlar. Neredeyse kovanın üzerindeki saçı söküp götürecekler. Ondan dolayı iskelesiz şekilde kullanıyoruz. Akşam vakti olduğu için kendisini doldurmuş. Normalde ben bunu gün içerisinde açmıştım. Şu çıtalar falan boştu. Şöyle yavaş yavaş bakalım. Kovanımız saldırgan değil ama böyle konuşarak gürültü yaptığı müddetçe saldırma ihtimali de artacaktır diye düşünüyorum. Konuşmadan da nasıl video çekeceğiz? Bismillah diyorum. Yavru videoları göstereceğim. Bu dönemde polen olan yere getirdik. Böyle kapalı yavruları elde etmek için. Tabii ki bunu yaparken de azar azar beslemeye devam ediyoruz. Şuruplukların içerisine azar azar şurup veriyoruz. Bu şurup nasıl şurup arkadaşlar? Çok koyu olmuyor. Arı stok yapacağım diye uğraşmaması lazım. Açık şurup veriyoruz. Bu şekilde ana arıya yavruya daha iyi teşvik oluyor. Yeni çıkan yavrular var. Yakından da bakıyorum. Herhangi bir varroa göremiyorum abi. Sen görüyor musun hiç?
Yok, gözükmüyor.
Hiç gözüme denk gelmedi. Varroa sıkıntımız yok. İzole bölgelerde olduğumuz için varroa'dan kurtulmuş olabiliriz. Çambalına gitme ihtimalim var. Gidersem orada varroa'ya kapılacağımızı düşünüyorum. Genelde öyle oluyor. Bu kovanda yavru sökmüş arkadaşlar. Şu boşluklarda da tamamen yavru doldurmuş. Yani aşağı yukarı çama hazırlanan güzel bir arı olabilecek boyutta ama arkadaşlar çamda arılar çok mahvoluyor ya. Bu neredeyse iki çıtaya bir çıtaya düşüyor arılar. Bilmiyorum, vicdanım el vermiyor. Nasıl yapacağız? Gitmeyiz diye düşünüyorum. Gidersek de hakkınızı helal edin, ne diyeyim.
Para mı tatlı, bal mı tatlı?
Para mı tatlı? Ya paradan değil işte. Sonuçta bir emek harcıyoruz ama arı da yok olup gidiyor ya. Ona üzülüyorum. Şimdi bu dönemde en önemli yapmamız gereken şey, her sene aynı şeyi anlatıyorum. Varroa mücadelesi olduğunu hep belirtmiştim sizlere. Ama biz şu an bala gideceğimize gitmeyeceğimize tam karar veremediğimiz için hala varroa mücadelesine başlamadık. Buna ne zaman başlarız? Ekim'in 15'i gibi, Antalya'da kış daha gelmemiş oluyor. Ekim'in 15'i gibi başlarız. Biz burada devamlı azar azar açık şuruplamayla, yani stoklama yapmayacak şekilde %50, %45 şeklinde şeker, yani 1 kilo şekere 1 kilo su şeklinde ayarlamalar yaparak koyu olmayacak şekilde arının stok yapmaması için, yavru faaliyeti arttırmak için arıları beslemeye devam ediyoruz. Bu şekilde güçlenmelerini umuyoruz arkadaşlar. Şu tarafta diğer arı kovanlarımız var. Onları oraya koyduk. Onlar biraz daha zayıf olduğu için. Bunlar da burada akşam vakti gölgeyi alıyorlar. Sabah da bu taraftan güneş geliyor. Sizlerde durum nasıl? Bu sene nasıl geçti? Yorumları çok okuyamıyorum. Çok cevap da veremiyorum ama bazen önüme düşenler oluyor. Cevap verdiğim oluyor. Veremediklerim hakkını helal etsinler. Şimdi söyleyeyim. Siz de yazın altlara ne var ne yok. Nasıl işte şu ırkta çalıştım bu sene şöyle oldu, şöyle oldu, şundan memnunum. Şunu yaptım hata oldu, şunu yaptım doğru oldu, şunu tavsiye ederim gibi şeklinde arkadaşlar hepimiz birer, ben kendimi usta olarak saymayayım. Hepimiz birer arıcı ustasıyız ben hariç. Oradan yazarak da diğer arkadaşlara bilgi vermiş oluruz. Bu şekilde de yolumuza devam etmiş oluruz. Şu an bir tane demeyeyim de birkaç tane arkadaşım mesaj attı. Bu beni gerçekten çok duygulandırıyor. Yani bir arkadaşım neredeyse beni tamamen benim yaptıklarımı takip ederek inanılmaz seviyede bal toplamış. Hatta eşiyle arası bozulmuş. Hani hobi çerçevesinde bu işi yapacaktım. Bu kadar balı, neredeyse 200 kilo yakın baldan bahsediyor ve olduğu bölgede çok verimliymiş. Yani bu kadar bal ne yapacaksın abi diyor, başıma bela açtın. Bir arkadaşımız bundan <laughs> şey yapmıştı, dert yanmıştı. İnşallah bütün arılarımız, bütün kovanlarımız bu şekilde bol bol bal verir. Biz bildiklerimizi anlatıyoruz arkadaşlar. Elimizden geldiğince, dilimiz döndüğünce kovanlarımız bu şekilde. Ben sadece şu an varroa mücadelesi harici besleme yapıyorum. Arılar, kovanları zaten yaylada sıkıştırdım. Fazla çıtaları aldım. Burada şu an kararsız bir şekilde bekliyoruz. Burada bekleme sebebi mısır. Mısır bittikten sonra kışın konakladığımız hepinizin bildiği ormanlık alana geçeceğiz. Arkadaşlar şimdilik benden bu kadar. İzlediğiniz için buraya kadar izleyenlere teşekkür ediyorum. İzlemeyenlere de teşekkür ediyorum. Onlar duymasa da. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Antalya'dan selamlar.